isimleri oluyor. Bir de ergenlik isimleri, gençlik yani.
Hmm, olabilir. Ben e, şeyi de okudum. E, Silmarillion'u okuyunca haliyle hepsi Turin, Turin Turambar hikayesi de geçiyor. Şey de geçiyor. Beren Lúthien de geçiyor. E, aynısı birebir. E, ekranı almaya gerek yok. Aynı cümleler aynı. Sadece yani şey hikaye aynı da bir iki cümle fazla işte yazmışlar.
Hmm.
E, o da herhalde ekstra kitap satsın diye mi bilmiyorum. E, Normalde Silmarillion'da iki yüz sayfa, yüz, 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 yüz elli sayfaysa e, kitabı iki yüz sayfa. İkisi de Hurin'le Hurin'in çocuklarıyla Beren Lúthien ikisi de aynı. E, abi Turin Turambar hikayesini okudum işte Hurin Hurin'in çocukları. Ben bu kadar e, cenabet, <laughs> bu kadar <laughs> e, başına her şey gelen bir karakter daha görmedim. Sıkıldım ya okurken. Hani nefret ettim. Benim en nefret ettiğim şey o. Yani şu an o hikayede. Turin Turambar hikayesi. Adam e, çocukluktan çocuklukta köyüne köyünü basıyorlar işte Melkor falan. Zaten kardeşiyle bir ensest muhabbeti var. Ne bileyim bunu bir ara orklar bu şey pardon önce bir tane cüceye sığınıyor. Cüce ihanet ediyor. E, orklara teslim ediyor. Orklar bunu kaçırıyor. Arkadaşı kurtarmaya çalışırken yanlışlıkla arkadaşını öldürüyor falan. Her şey başına geliyor ya her şey. Oyunun sesi bir tık düşüyor. Karşımda Renekton var. Delikanlı gibi Ignite girdim.
Hurin desen gidiyor Melkor'a kafa tutuyor. Sen kimsin?
Aynen aynen. Sonu bayağı acıklı bitiyor. Acıklı bitiyor da
Hı hı.
e, finalde böyle annesiyle babası Hurin'in işte Hurin şey Turin, Turin Turambar'ın e, babası Hurin annesiyle birlikte mezarına falan gidiyorlar böyle üzülüyorlar ağlıyorlar. Kız zaten intihar ediyor. Uçurumdan aşağı atıyor kendini.
Hı hı.
Ama orada Glaurung efsane tabii. Orada Glaurung bayağı bir e, oyun ediyor. Ejderha.
Ölmeden önce yavşaklık yapıyor.
Aha. Sanki ben bunu öleceğim.
Dayak yedim ya. Minyon da alamadım. W açtığım için olsa gerek. E açsam böyle olmaz. Uf, iyi vurdum ha.
Kayn üst yengeçte.
Tamam. Daha gelmemiştir ya.
Mid'de şu an. Geliyor bak.
Tamam. Şey, e, Renekton Pamş önünde. Eyvah eyvah. Sakın. Sakın. Bakmıyorduk değil mi o tarafa?
Şaka yapıyorsun Renekton. Evet bakmıyorum.
Bir de bakıyorduk. Ben de sonradan
Kayna, kayna bakıyordum o ara.
ben de sonradan ayıktım. S S vermeyi de. Harika.
Adam tek komboda kesti ya.
Keser. Şu an beni de kesebilir.
W. Nice.
Vaa, kestim. Teleportu var.
Of, bot da mı öldü? Yok kes.
Yapma ya. Güzel. Üst yengeci almış mıdır?
Kullandı, e, kullandırt şuna E'sini. E'sini kullandırmadı ki. Hem gel diyor.
Karşı jungler Kayn. Ah. Şurada. Arkada hemen.
Ulan şu Kayn'ı oynasam var ya. Bir iki sefer denedim de beceremedim. Aa, çok vuruyor ya. Çok vuruyor. Tamam şu üst yengeç tekrardan çık.
Kayn bot tarafında.
Aman dikkat. Hadi. Öldü o. Aha. Güzel. Ben, sen bence ejder de alırsın. Çok iyisin. Şurada ek dalı var. Burası vartlıymış, görmedim. Bot lane biraz biraz itiyor sanki. Aha. Tamam şu Kayn top tarafında. Kaçtı ya. Aa mavini alacak.
Kim? Kayn mı?
Kayn. Aha. Helal.
Tamam B çekelim ya. Oh vurdu bu. Abi sen şu mavini bir al. Sonra bana gel. Ben B çekeyim.
Geleyim mi?
Gel gel Pamiş. Benim B çekmem lazım.
Gelecek.
Neyse.
Tamam. Geldim.
Gel.
Girebiliriz.
Aha, oynayabilirsek oynayalım. Vartsız bu arada sanırım.
O sana atlasın.
Gel gel.
Tamam o sana atlasın. Tamam geldim.
Ah önce E'ye bastım ya. Ölebilirim abi. Lol. Ah ultim yok. Manam yok. Ultim var da manam yok. Devam. Helalsin. Güzel oldu. Burayı da itelim. Aha Kayn geldi.
Gelsin.
Manam yok benim. Buradan barikat alırız ya. dört. Ee, alamayız. Beni keser bu. Of!
Oo!
Uf, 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 uf.
O nereden geldi?
Jinit'in ulti.
Korktum lan.
<laughs>
<laughs> Ulan
Yapıştırdı.
hiç beklemiyordum ya.
Bunlar full A D değil mi? Evet ya Fizz'le Morgana var gerçi.
Aa, şey aldı. Armor ayakkabı.
Alacağım alacağım. Ee, param direkt şeye yetiyordu. Güne tepelerini o yüzden aldım. Yoksa zırh ay- ayakkabısı alırdım. Çok vuruyor yoksa ya.
Bir daha geliyorum.
Ah dur erken de aldım. Neyse. Kaçıyorum yapayım.
Geldim, geldim.
Ah güzel kullandı. Bir iyiysek. Çok güzel. Haydi keseriz onu. dört, üç tanklayabilirim. Devam et. Çok iyisin. Ölme ama.
Aa!
Ölme.
Oh!
Ee, Erik var mı? Var. Neyse sen bir gibi git.
Şunun sayesinde kurtuldum. Okyanus ejderi.
Aynen. Bulut, bulut ejderi yalnız o.
Yok şey.
Ha bizdeki okyanus pardon.
Ama oradan çıkarken otuz beş can geldi.
Aynen. Bizdeki okyanus. Bir de şu vadiyi alalım abi bir ara. Hazır üstünüz solo top. Her zaman olan bir şey değil. <laughs>
O alev.
Ağzına ağzına vuruyorum ya bu Renekton'u. Hiçbir şey yapamıyor.
Renekton düşünce mal olur zaten. Öyle de kasmaması lazım.
Öldü. Lan hala mı vuruyorsun kule bana? O kadar iptal ettim.
Wow!
Ne oluyor orada? Sen onu kesersin normalde de. Başına yık.
Hasar keserim de.
Arkasında Fizz var. Ah Morgana varmış. Çarpım var mı? Güzel.
Ayda.
Morgana vursa Morgana öl. Ah be. Neyse.
Samira öleceksin. Allah. Allah coştu.
Üf üf üf.
Nereye ölüyor? <laughs> Adam üçlü üç attı.
Boşuna oynamadık bota.
<clears throat>
Adamda ışık vardı.
Şimdi bana da oynadı. Adam her yere yetişti. Jungler gibi jungler. Bir de şu vadiyi alsak varmış sana zahmet.
Geliyorum.
Bana eziyet. Sen kendin de alabilirsin. Bu buradan çıkamıyor zaten. Ben gelirsem şimdi belli olur. Bot yol olmuş. Leona Samira. Malzar sıfır sıfır. Ah kıyamam.
Onlar takılıyor ya midde.
Bir ara benim bir ara benim de öyle bir oyunum vardı.
Yardım istedi de.
Ha, kimle oynuyorum bilmiyorum da baya böyle dakika yirmiye kadar <laughs> hiçbir şeyim yok. Ah.
Hayda kan geliyor.
Gelsin ya. Gelsin keseriz. Fizz gelmesin.
Bana geliyor.
Ben gel. Ben de geldim. Aldın sen onu. Çok iyisin.
Kırmızı olmuş bu arada.
Evet. Kırmızısı da vuruyor. Mavisi de vuruyor da. Kırmızısı bir de üstüne öne gelmiş. Bunların ben ikisini de keseceğim sanki. <laughs> İkisini de patakladım. Ama kesemedim. Oha canı fullemiş herif. Az önce amını duydum. Çok hardcore yendiğimiz bir maç. Hazır kazanıyoruz. Ben bunu niye YouTube'a koymayayım? <laughs> Kaybetsek koy koymam. Salak mıyım ben? <laughs> Biz gelene kadar kesti herif.
Ah! Çıkma. Hiç büyü direnci almadım.
Oo!
Ne oldu lan?
Smite'a attığımda Jinx'in ultisinin gelmesi bir oldu.
Yine mi? <laughs>
Ya kırk gold lazım. Ben bunu beklerim.
Bekle bekle. yirmi, yirmi saniye sürer. Saniye başına bir buçuk gold mu iki gold mu ne geliyor ya? Oo Leona Reis sen çok güzel tuttun ya. Ama ölecektim. Ben kaçsam mı ki? Ah şeyden çıkamadım. C C'den. Ulan öldük ya boş yere. Helal. Of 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 of. Ultiye basamadım. Morgana'nın Q'sunu yiyince. Hoplayamıyor.
Ghost hala üstümde.
Hı.
Adam öldürdükçe tekrar geliyor ya.
Büyü direnci alayım artık. Morgana'cım. Ay Morgana diyorum. Leona'cım. Biz de dolaşmayalım bence.
Ben gideyim şu botu yiyeyim. Ne la bunlar? Muhtemelen bana gelecekler şimdi.
Ah kesti zaten. Geldim.
Ben de kaçıyordum. Helal. Ah tamam, şunu kes. Giysin. Tamam. O bizi yakalayamam diye saldım. Ben burada hiç. Aha. G G. Temiz maç.
Temiz.